iki, üç.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Aquapark'a geldik. Öyküsü ne yapıyorsun aşkım? Öykü bu havuz küçücük ama.
Bir kapıda da.
Evet hadi gel balıktan aşağı kay Öykü, olur mu? Ya balık çok güzelmiş Öykü, neredesin? Burada mısın Öykü? Öykü Su, hadi kay bakalım. Çok güzel. İçine atlasaydın Öykü.
Anne ne yapayım? Bak.
Bak filden de kayabilirsin.
Bak bana.
Bakıyorum. Vay bravo Öykü. Nasıl yaptın onu, bir daha yap bakayım. Öykü sen bugün havuzda, aquaparkta çok mu eğleneceksin? O ne Öykü öyle? Öykü Su nereye gitti? Gördün mü? Öykü beni bekle. Nereye gidiyorsun? Bakayım onun dolmasını mı bekleyeceksin?
Zümra nerede?
Bakayım. Balinalar da var. Öykü Su. Öykü Su. <laughs> Burası da küçük çocuk aquaparkı arkadaşlar. Ben giremiyorum. Ama Öykü Su burada çok eğleniyor. Öykü dolmak üzere. Birazdan dolacak. Öykü Su nereye gideceksin şimdi? Hadi koş, seni burada bekliyorum. Beyazdan kay. Arkadaşlar Öykü Su kaydıraktan kayacak. Ben onu burada bekliyorum. Hadi Öykü Su çabuk çık. Çabuk çık, ben bakıyorum sana. Aferin. <laughs> Biraz korkuyor ama. Hadi.
Anne bana bak ne kadar küçük.
Ne yaptın? Korkuyor musun? Yardım edeyim mi? Hadi bak Öykü Su. Öykü. Öykü ne yapıyorsun? Su bana geliyor. <laughs> Öykü bak şuradan çık, beyazdan kay, olur mu? Hadi bak şurada hemen en küçüğü o. Kayabilirsin bence. Öykü suyu gaza getirdim. Şimdi kaydıraktan kayacak. Hadi ama. Bekliyorum. Cesaret edemiyor. Aferin Öykü. Şimdi kayacak. Hadi kay, bekliyorum. Bindi. <laughs> Aferin Öykü. Hadi kalk kalk, başkaları geliyor. Bir tane daha mı? Alıştı. Şimdi kendisi inmez artık oradan. Ben içeri giremiyorum. Şöyle ayağımda terliklerim ve çoraplarım var. Öykü nerede? Yeşile gitti. Oradan gideyim. Onu ben oradan karşılayayım bari. Bakayım nerede? Kayılmıyor ama neden kayılmıyor acaba? Herkes yürüyerek iniyor. Öykü nerede bakalım? Öykü, Öykü, Öykü. Öyküsü neredeymiş? Aa! Öyküsü nerede? Öyküsü. Öyküsü yok. Nerede acaba Öyküsü? Öyküsü. Arkadaşlar Öyküsü'yü kaybettim. Evet, şu an gördüm. Kaymamış ve inmiş, beni arıyor. Neden kaymadı acaba bu? Sen neden kaymadın? Seni arıyorum ben de orada. Korkma, kaysaydın. Hadi gel ortasına geç bunun Öykü. Ortaya geç. Allah gari Öykü. Dans şov. Öyküden dans şov. <laughs> Aa, çok güzel. Canım çok kalabalık, sesin gelmiyor mu? Öykü, ne yapıyorsun? Allah'ım ya Rabbim, şapşal bu çocuk ya. Bak eliyle kapattı. <laughs> Öyküsü yüz bakayım. Yok, dans ediyor. Manken çünkü bu, dansçı. Öykü. Öyküsü. Bak Alya kaydı, gördün mü? Hadi sen de kay. Kay, bekliyorum. Beyazdan mı kayacaksın? Hadi koş bakalım, koş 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 koş. Kayacak şimdi. Hangisinden kayacak? Hadi bakalım kayacak mı bu sefer? Görelim bakalım. Görelim bakalım, görelim bakalım. Nerede? Yine mi gitti? Yine gitti. Ha, geliyor. Hadi gel. Hadi Öyküsü. Sırasını bekliyor. Hadi kay artık. Evet. Kaydı sonunda. Evet. Nerede? Öyküsü. Hadi gel. Aferin.
Arkadaşlar Öyküsu şunun dolmasını bekliyor. Öyküsu nereye gidiyorsun? Hadi dolmak üzere gel, çabuk gel. Geç oraya. Bekle bak şimdi dolacak, gelecek üstünüze. Doluyor, bekle biraz daha sabret. Arkadaşlar şu dolacak ve üstlerine boşalacak. Öyküsu çok az kaldı. Şimdi tutma nefesini, bekle. Hadi git ama korkma, bak herkes bekliyor suyu. Hadi git oraya. Dolmak üzere. Dolmasını bekliyoruz. Birazdan dolacak. Dolup Öykü'nün üstüne dökülecek. Öyküsu. Az kaldı. Daha oynamıyor, hareket bile etmiyor aslında ama. Arkadaş yaptın mı Öyküsu? Öykü burada bir arkadaş yaptı. Adı da Alya. Alya çok tatlı bir kızdı. Öyküsu. Hareket etmeye başladı. Birazdan dökülecek. Arkadaşlar Öyküsu hala bekliyor. Mekanizmaya bakar mısınız? Orası su da olacak. Baykuş var en tepede. Hatta papağan. Papağan suyu dolduracak ve üzerlerine dökecek. Öykü çok az kaldı. Biraz daha sabret. Evet, olmak üzere. Olacak şimdi, bekle. <laughs> Öykü kızdı. Neden? Gel gel, oluyor bak. Nereye gidiyorsun? Vazgeçti. Yaşamak istiyor o anı. Öykü biraz daha sabret. Oluyor. Bir. İki. Kandırdım. <laughs> Daha olmadı. Evet ama yamulmaya başladı. Yamulmaya başladı, şimdi olacak. Öykü su geliyor geliyor. Hadi geç oraya, korktun mu? Hepsi bekliyor şu an. Öykü su. Ne haber? Bütün bu çocuklar şu şuradan akacak suyu bekliyor. Şu suyun artık akması lazım. Geliyor. Öykü su gelmek üzere. Ay ne dolmaz şeymiş bu da. Evet, evet, evet. Öykü. Öykü su. Gelmek üzere bak. Geliyor arkadaşlar. Eğilmeye başladı. Ve Öykü geldi.
Öyküsü. Öyküsü. Öyküsü'ye gelmedi. Çünkü çok uzakta durdun sen. Sana gelmedi mi? Birazdan bir daha yaparız, olur mu?
Hayır.
Neden? Nereye gidiyorsun? Hadi filden kay bu sefer Öyküsü. Öyküsü bu sefer de filden kayacak. Kay bakalım. Kaydı. <laughs> Öykü dikkat et.